Tabii aile birleşimi Familiennachzug olarak ifade edilen veya Familienzusammenführung olarak yani ifade edilen aile birleşimi olayı farklı nedenlerden kaynaklı olabiliyor. Ya öteden beri Almanya'da çalışmakta olan, oturma çalışma müsaadesine sahip olan bir kişinin Türkiye'den bir hanımla veya beyle evlenme durumu olduğunda söz konusu olabiliyor. Veya sıklıkla rastladığımız gibi mülteci olan kişilerin mülteci sıfatını aldıktan sonra Türkiye'deki aile bireylerini, eşini, çocuklarını, yani çekirdek ailesini Almanya'da birleşmek amacıyla işlemlerde bulunulması durumunda söz konusu olabiliyor. Yani farklı nedenlerden dolayı aile birleşimi talebinde bulunulabiliyor. Peki aile birleşimi kaldırıldı mı? Acaba imkansız hale mi geldi şeklinde bu tür sorulara muhatap oluyorum son zamanlarda. Hemen duruma şöyle bir açıklık kazandırayım. Normal mülteci sıfatına sahip olanlar için, yani tanınmış bir mülteci olanlar, yani Flüchtlingseigenschaft zuerkannt şeklinde almış oldukları BAMF kararında, Bescheid'da, yani yazan kişiler için böyle bir endişe taşımaya mahal yok. Evet, bütün Avrupa'da, yani Almanya, Avusturya, İtalya, birçok ülkede şu an itibariyle aile birleşimini tamamen durdurma, ortadan kaldırma temayülü maalesef yayılıyor. Yani mikro milliyetçiliğin tekrar bütün Avrupa'da, hatta dünyada yani yaygın, popüler ve insanlar tarafından yeniden rağbet görmeye başlamasıyla birlikte ve politikacıların da maalesef bu durumu fark etmelerinden kaynaklı olarak yani şu an itibariyle yani yabancıları azaltalım, yabancıları dışlayalım, yabancıları sınırlardan geriye gönderelim, verilmiş olan haklarını geriye alalım efendim şeklinde daha önceki videolarımda da belirttiğim bir yabancı karşıtı söylem olduğunu maalesef gözlemliyoruz. Peki çok endişe taşımaya gerek var mı? Evet, yani bir yönüyle Avusturya'da söz gelimi aile birleşimiyle ilgili olan bütün sürecin ortadan kaldırıldığını, herkes için aile birleşimi imkanının şu an itibariyle ortadan kalktığını yani gözlemliyoruz. Almanya'daki gelişmeler ne oldu en son? Biliyorsunuz Almanya mülteci hukuku çerçevesinde koruma statüleri verirken farklı nedenlerle veriyor. Politik nedenle verdiklerine Alman Anayasası Grundgesetz'in 16a maddesine göre yani Asyleigenschaft tanıyor. Ama mülteci olarak kabul etme durumu söz konusu olduğunda Asylgesetz 3 ve 4. madde yani çerçevesinde Flüchtlingseigenschaft yani veriyor. Mülteci sıfatı yani tanınmıştır şeklinde Bescheid'da yazıyor.
Bunun haricinde ülkesinde bir kaos yaşayanlar, belirli bir savaş ve benzeri nedenlerle kendi ülkesindeki kaos nedeniyle ülkeye gitmesinde can ve mal emniyeti olmayanlarla alakalı Subsidiärer Schutz, yani Türk hukukunda da var olan ikincil koruma adı altında bir koruma yöntemi daha var. İşte bu ikincil koruma yöntemi olanlarla alakalı Almanya'nın yaptığı son düzenlemeler maalesef ikincil koruma sahiplerinin aile birleşimi haklarının ellerinden alındığı şeklinde olduğunu görüyoruz. Yani Asyleigenschaft, yani politik siyasi nedenlerle anayasal çerçevede Almanya'da koruma statüsüne kavuşmuş olan kişiler ile Flüchtlingseigenschaft dediğimiz mülteci sıfatını haiz olması nedeniyle Almanya'nın koruma şemsiyesi altına girenler bakımından endişe edilecek bir durum yok. Yani onlar ailelerini normal bir şekilde getirme haklarına sahipler. Peki ben evlendim veya evlenmeyi planlıyorum. Türkiye'den eşimi getirmeyi planlıyorum. Getiremeyecek miyim yani? Aile birleşimi yapamayacak mıyım? Bundan sonra yani sorusunun cevabı yapabileceksiniz. O konuda herhangi bir sıkıntı şu an itibariyle görünmüyor ama şu an itibariyle görünmüyor. Yani ilerleyen aşamada yani bu yabancı karşıtı iradenin ne kadar büyüyeceği, toplumun ne kadarı tarafından daha yani benimseneceği ve bu konuda daha radikal bir kısım önlemlerin alınmasına gidilip gidilmeyeceği konusunda tabii ki yani ben de endişe taşıdığımı belirtmek isterim. Gönlüm asla böyle engellerin getirilmesinden yana, evli çiftlerin, insanların, anne, baba ve çocukların birleşmesine engel olan bu düzenlemelere kesinlikle razı değil. Ama yaşadığımız maalesef süreçte bir kısım realiteleri de göz önünde bulundurmak kaçınılmaz. Öyleyse bu ikincil koruma sahipleri bakımından mesela kimler onlar? Şu an itibariyle daha çok Suriyeliler yani veya içinde bulundukları bir kısım özel nedenlerle istisnai olarak Türkiye'den gelenlere de yani uygulanma durumu söz konusu olabilir. Ama klasik anlamda ilticaya gelmiş 1951 Cenevre Sözleşmesi'nde tanımlandığı şekliyle yani ülkesinde yani ırkı, rengi, dini, dili, politik, siyasi düşüncesi, belirli bir gruba mensubiyetinden dolayı ayrımcılığa tabi tutulması, diskriminasyona uğraması çok yüksek ihtimalle söz konusu olabilecek kişilerle ilgili sığınma statüleri aynen mevcudiyetini devam ettiriyor. Bunlarla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki kurallar bununla alakalı söz konusu. Eğer ailenin bir bireyi önceden gelmişse, yani kabul aldıktan itibaren 90 günlük süreyi aşmaksızın derhal en kısa zamanda yani aile bireyleriyle aile birleşimi yapmak istediğini bildirmesi gerekiyor. Aksi takdirde artık ilgili makamlar başvurunuzu dikkate almayabilirler. Yani süre geçtikten sonra almayabilirler.
Çünkü iltica ile aile birleşimi yapmanın getirdiği bir kısım avantajlar var. Bu zaten yani bu durumu yaşayan birçoğunun bildiği gibi sizi belirli metrekarede ev sahibi olmak, halihazırda çalışıyor olmak gibi bir kısım şartlardan muaf tutuyor. Yani ne demek istiyorum? Aile birleşimi konusunda bir mültecinin sahip olduğu avantajlı konum ile Alman vatandaşı olsanız bile bir Alman vatandaşının diyelim Türkiye'den biriyle evlenmeye kalktığındaki aile birleşimi konusunda istenen şartlar çok daha ağır. Yani Alman vatandaşı olan bir kişinin halihazırda çalışıyor olması gerekiyor. Devletten yardım almaması gerekiyor. Getireceği aile bireylerinin veya evleneceği hanımın, kocanın yani getirdiği zaman evinde ikamet etmesine yetecek şekilde o metrekareye sahip olan yani bir eve sahip olması bekleniyor bunlar. Ama mülteciler için ne var? Mülteciler için halihazırda çalışıyor olma şartı aranmıyor. Devletten yardım almıyor olma şartı aranmıyor. Yani Job Center'dan yardım da alıyor olsa bir mülteci veya işte Asylbewerberleistungsgesetz'e göre mesela yani bir kısım ödemeler yapılıyor olsa dahi yani o gene aile birleşimi hakkını kullanabiliyor. Yani onda da bir sıkıntı yok. Zaten sigorta ve benzeri şeyler devlet tarafından mültecilere sağlandığı için o konuda da ekstra bir şey yapılmasına gerek kalmıyor. Dolayısıyla bu ayrımları bilmek kaydıyla ve sürelere kesinlikle riayet etmek kaydıyla, yani süreleri kaçırdığınız zaman çünkü hak kaybına uğramanız söz konusu. Belirli sürelerde eğer siz hakkınızı ileri sürerseniz sürdüğünüz deliller devlet tarafından dikkate alınmak zorunda. Ama süreleri kaçırdığınız zaman artık devletin insafına, inisiyatifine kalmış oluyorsunuz ve maalesef <laughs> yani Alman devleti de özellikle şu son seçimler yapıldıktan sonra yani çok da sizin lehinize kararlar vermemeye başladı. Yani bu konuda özellikle çok dikkatli ve titiz olmanızı öneriyorum. Eğer aile birleşimi konusunda yaşadığınız bir kısım sıkıntılar vesaire varsa memnuniyetle size danışmanlık hizmeti vermekten yani mutluluk duyacağımızı ve uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarınızı kullanmanız noktasında elimizden gelen yardımı Völkerrecht konusunda yani yapma konusunda yardıma açık olduğumuzu bildirmek isterim. Hepinize tüm aile bireylerinizle birlikte olduğunuz nice sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.